Yıllar yıllar önce Selanik'te küçük bir çocuk yaşarmış. Adı Mustafa'ymış. Sabah güneşi pencereden içeri süzülürken annesi Zübeyde Hanım kahvaltı sofrasını kurar, babası Ali Rıza Bey gazeteyi okurmuş. Mustafa heyecanla okulun yolunu tutmuş. O gün sınıfta öğretmenleri büyük bir harita getirmiş. Renkli, kıvrımlı dağlar, mavi denizler. Çocuklar haritaya bakarken öğretmen sormuş. Çocuklar, vatan nedir? Sınıf sessizleşmiş. Küçük Mustafa bir süre düşünmüş, sonra cesurca ayağa kalkmış. Vatan, insanların özgür yaşadığı, kimsenin boyun eğmediği yerdir demiş. Öğretmeni bu küçük çocuğa uzun uzun bakmış. Bir gülümseme yerleşmiş yüzüne. Aferin küçük Mustafa demiş. O an sınıfta bir ışık yanmış sanki. Mustafa haritaya dokunmuş ve o dokunuşla birlikte sanki harita canlanmış, gelecekteki bir ülkenin, özgür bir yurdun hayali doğmuş. Akşam olunca Mustafa eve koşarak dönmüş. Annesine ve babasına o günü anlatmış heyecanla. Zübeyde Hanım oğlunun başını okşamış, Ali Rıza Bey gözleri dolu dolu bakmış ona. Ne güzel söyledin oğlum demiş, vatanı sevmek işte böyle başlar. Ve o küçük çocuk, yıllar sonra koca bir milleti aydınlatan Mustafa Kemal Atatürk olacaktı. Çünkü bazen bir çocuğun kalbindeki küçücük bir söz, bir ülkenin kaderini değiştirir.